Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Kandil emretti, masanın ortakları kritik kararı duyurdu. P K K elebaşı Mustafa Karasu'nun yedili masaya seçimlere ortak listeyle girilmesi talimatını göndermesinin ardından Deva, Gelecek, Saadet ve Demokrat Parti seçime ortak listeyle gireceğini açıkladı. Türkiye otuz yedi gün sonra Cumhuriyet tarihinin en önemli seçimlerinden birine girecek. Amerika Birleşik Devletleri medyasında bile dünyanın en önemli seçimi olarak nitelendirilen on dört Mayıs seçimi için Kandil'deki eli kanlı teröristler de var gücüyle çalışıyor. Ölüm korkusuyla saklandıkları mağaralardan çıkamayan terörist başları Kandil'den Türkiye'deki yedili masaya seçim talimatlarını gönderiyor. Ortak liste talimatı. Seçim tarihinin ilan edilmesinden bu yana Yedili Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na her gün bir destek açıklaması yapan terör örgütünden geçtiğimiz gün muhalefete taktikte gelmişti. Terör örgütü P K K'nın elebaşlarından Mustafa Karasu yayınladığı video ile muhalefet paydaşlarına seslenmiş, Yedili Masa'daki partilere ortak listede uzlaşı sağlanmasını istemişti. Karasu yayınladığı videoda bu seçimde en verimli sonucu almaları gerekiyor. Yani ortak liste daha fazla kazandırır diyorlar. Herkes böyle söylüyor. Muhalif kanalları dinliyoruz, onlar da böyle söylüyor yani. Biz de isteriz ki, istiyoruz yani, olması lazım, önemli olan daha fazla temsil gerçekleştirmek mecliste. Yoksa bilmem şunlar fazla olmuş, şunlar az olmuş, böyle yaklaşım olamaz yani demişti. Masa ortakları talimata uydu. Kandil'den gelen bu talimat nezdindeki açıklamanın ardından Yedili Masa'daki partilerin nasıl bir yol izleyeceği merak konusu olmuştu. Millet İttifakı'ndaki formül resmen belli oldu. Masanın küçük ortakları, Deva, Gelecek, Saadet ve Demokrat Parti'nin seçimlere Karasu'nun talimatına uygun olarak C H P listelerinden gireceği öğrenildi. Dört partinin bugün Y S K'ya başvurarak seçime kendi logolarıyla girmeyeceklerini bildirmeleri bekleniyor. Böylece bu dört partinin milletvekili adayları on dört Mayıs seçimlerinde C H P listelerinde yer almış olacak.